Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hello Neighbor oynayacağız. Benim yaş ilk yaşımızı istiyor arkadaşlar. Yaşımız tabii ki bir değil. Benim yaşım altı değil, şaka. Ben tabii ki de yirmi yedi yaşındayım. Son oha. Şaka arkadaşlar, yirmi yedi. Allah. Ya ben yirmi yediyi niye yapamıyorum? Ben. Ok ok tamam. Oyun. Yeni oyun diyoruz ve başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım bizi ne maceralar bekliyor. Hikaye bölüm bir. Bir de ikinci bölümü iki Mayıs'ta çekeceğim. Unutmayın iki Mayıs. Yani çok uzun arkadaşlar, ben bilmem ama iki Mayıs'ta geliyor ikinci. Bakalım. Şimdi bize oyunu öğretiyor. Bir de hiç oynamadım. Böyle dönüyormuşuz. Bir şeyle zıplıyoruz işte. Mesela. Zıplama neyle? Ee, benim İngilizcem olduğu için E'yle basarak zıplıyormuşuz. Yani. Şimdi ele nasıl alacağız? Aha yine. Abi. Bakalım. Bizim çocuk. Arkadaşlar bir şey oluyor. Herhalde bu Hello Neighbor. Korkunç komşu herhalde bu. Adı Hello. Aa bizi gördü. Adı Hello. Lan niye gidiyorsun? Allah Allah. Lan niye gidiyor bu Allah Allah? Ha şimdi göreceksen bir yak. Bak bir de bakıyor. Bir şey yaptı. Nasıl bağırıyorlar? Abi üzülüyorum. Arkadaşlar ne yapacağız? Yakalandık. Aha. Abu. Anahtarı nereye sakladı arkadaşlar? Üst kata saklamış.
Tamam. Şimdi herhalde komşunun evi burası. Peki bura kimin evi? Açılıyor mu? Aha. Açmak için tıkla diyor. Açmak için tıklıyoruz. Şöyle. Evi dolaşmayalım. İlk el Hello Neighbor'ını alalım. Atmayı gösteriyor arkadaşlar. W'ye basarak atıyoruz. Bakalım. Nerede bu? Camlar kırılıyor mu? Arkadaşlar. Arkadaşlar geliyor. Herhalde müzik olunca geliyor. Herhalde yolun karşısına buraya gelemiyor. La la la. Dur. Bir şey deneyeceğim. Atabiliyor. Ama atabiliyormuşuz arkadaşlar. Ne yapacak şimdi? Spor mu? Tamam ben alıyorum, gidiyor. Arkadaşlar burada bir ve evine. Aa.
Professor McFarland?
Açabiliyoruz burayı.
Yes, what is it? Uh, my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute. Well, I am rather busy.
Açamıyoruz. Aha. Allah hello. Hello dayı. Ne yaptık şimdi? Şalteri mi kestik? Bizde de var mı bizim evin? Aa bisiklet binelim. Bilinmiyor herhalde. Aa bizim de şalter var. Arkadaşlar evi arkasını dolaşacağım. Belki bir şey vardır. Arkadaşlar evin arkası. Aa Hello Neighbor açmış burayı. Arkadaşlar. Hello Neighbor açmış burayı. Aha bir şey var. Arkadaşlar herhalde burada ikinci bölümde çıkacağız buradan herhalde. Aa, bir şey var arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey bir şey var orada. Burada da. Şu, arkadaşlar ben şurada bir şey görmüştüm. Şurada şöyle çıkılacak gibi bir yer. Aa vallahi çıkılıyor. Oha. Arkadaşlar. Çatıya mı? Oha çatıya çıkıyor. Oha. Cam var.
Arkadaşlar bir şey gösteriyor. He, envanterin envanter kısmı var. Dört tane şey var. Allah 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 tut. Bu ne? Arkadaşlar bu bir şey açıyor. Şimdi de ne yapacağız? Tabel, tabelaları alabiliyoruz.
Mister McFarland? Yes, what is it? Uh, and my name is Ellison. This is Harry Jarvis.
Alıyoruz.
We're from the Morning Chronicle.
Ne alalım bakalım.
I wonder if we could come in for a minute.
Bu büyük arkadaşlar. Bunda...
I am rather busy.
Oha! Lan gizli bölme varmış burada.
I'm going to move like right along to McGregor.
Allah giremedim.
That's all I
Bir şey var.
Here, where are you stationed?
Aha anahtar. Nereye açıyor? Burayı mı açıyor? Aa! Anahtar bulunca burada açıyor.
I'll be giving a straight answer to that one in four months. Your clearance, you know already. I'm exec of the ComCon.
Atmıyor. Şey yaramaz. Aha! Bir şey daha buldu.
ComCon? Yeah.
Ne oldu?
Like why?
Kablo nereye gidiyor? Gidiyor arkadaşlar orada. Buna bağlanıyor. Ne? Bu mu çalışıyor? Ne arkadaşlar? E bu nereye açıyor? Bir şey açıyor da. Kapanıyor mu? Kapanıyor.
Mister McFarland?
Arkadaşlar burada bir şey. Bura nereye?
Yes, what is it? Uh, my name is Ellison. This is Harry Jarvis.
Kilitli.
We're from the Morning Chronicle.
Kilitli bakabiliyoruz.
I wonder if we could come in for a minute.
Yok.
Well, I am rather busy.
Aha. Anahtar buldu.
Now he's going to move like right along to McGregor.
Burada da bir şey var.
That's
Bu ne?
Good to see you.
Aha bir şey açıyor.
Where are you stationed?
Bir, bir tane
I haven't gotten around to giving a straight answer to that one.
bir şey, anahtar buldu. Aa bak orada. Şurada ara, anahtar, araba anahtar. Aha. Oha arkadaşlar burada burada anahtarı. Burada arabanın anahtarıymış. Peki bununla ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi? Bir şey yapacağız da bununla. Şurada bir şey vardı. Tam mıknatıs gibi bir şey. Arkadaşlar bir şey aldı. Bir şey var. Aa bir şey alıyoruz.
Arkadaşlar bir kutu koyacak şuraya. Kutu var mı oyunda? Mesela şurada kutu görmüştüm. Aynen buralarda kutu var. Şunu alalım. Aldık. Bu arada yarın devamını gelecek. Burada bence videoyu kapatalım arkadaşlar. Yarın devamı gelecek.